Bugün sizlerle birlikte Tsunami Disaster oynuyoruz.
Evet.
Tsunami Disaster nasıl bir oyun derseniz, Tsunami Disaster
Emre neredesin?
şey arkadaşlar, böyle tsunami vuracak işte bizi hayatta.
Ortada niye geziyorsun? Arkadaşlar ben bu arada şapkalıyım, kırmızı.
Ya Asya biliyorlar. Ben zaten biraz sonra göstereceğim sana, yanıma gel bir. Ben parkur yapıyorum burada şu an.
Aa, bu ne ya?
Ay ay. Ya ben çok güzel parkur yapıyorum. Çok küçük yapmışlar orayı. Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz ki?
Baksana Emre, buradan böyle yapabiliyorum.
Neredesin sen? Aa, gördüm. Gördüm, gel. Gelsene bir yanıma. Dur bir. Heh, buradasın. Arkan ya, buradayım. Asya gelsene. Göstereceğim seni arkadaşlara, bir durmuyorsun.
Koş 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 koş.
Kaç kaç kaç, soldakine çık.
Ben buradakine çıkacağım.
Sağdakine mi soldakine? Tamam. Tsunami vuracak. Çıkın. Zemin lav da değil. Yani nasıl çıkacağını görmüyoruz. Yavaş yavaş da çıkmıyor. Bir ona vuruyor tsunami.
Ay, ittiriyorlar beni ya.
Aa, tsunami vurdu. Evet, diğer tsunami de geliyor. Vurdu.
Aa!
Diğer tsunami de geliyor.
İttiler beni ya.
Ay, itiyorlar.
İttirdiler beni.
Ben düşmedim hayda. Hayattayım ama az önce düşüyordum az kalsın. Aa, artık düşsek ölürüz.
Neyse ben de parkur. Ben de parkur yapıyorum. Parkur.
Daha gelmeyecek. Sen yine parkur yap.
Parkur.
Parkur. 15 kere hayatta kalırsak hız bobini alıyoruz. Ben o hız bobini alacağım.
Ay, ah be.
Hız bobini.
Ya düştük.
Zıplama şeyi de güzelmiş. Paraşüt de güzelmiş.
Düştük Emre ya.
Oo, herkes kazandı. Yukarıdaki kazananlar sayısına bir baksanıza. Kaç tane kişi kazanmış? Neyse, bir saniye bekliyor. Bekleyelim. Bir saniye geçti. Tamam. <laughs> Tsunami vurmadan önce.
Ya tam en yukarı.
E yine aynı şey.
Aynen.
Ya yine aynı yere mi geliyorsunuz?
Ya ben öleceğim ya. Üf, bu ne?
Ne yapacaksın?
Öleceğim.
Neden ölüyorsun?
Ya ben ne?
Parkur mu yapıyordun sen?
Evet, parkur yapıyorum.
Ne oldu parkur yapınca ne?
Gideceğim tsunami'nin.
Nasıl ama o parkur çok zordu.
Ölüyorum.
Şimdi Asya, bu oyunun amacı Tsunami Survivor. Parkur değil ki. İsteseydim parkura girerdik yani.
Ya sen neden tsunami'ye girelim diye.
Tsunami'ye girdik şimdi. Ya ne yapayım yani Asya? Sen parkura gireceğim deseydin ya.
Hua.
Sen kabul ettin zaten. Aa. Ne, adam paraşütle aşağıya atladı.
Hua. Ya!
Ne?
Var ya çok sinir.
Neden seni aşağıya mı atıyorlar?
Hayır, evet.
Ne dur. Baksana ben nasıl duruyorum. <laughs> Yine herkes kazandı. <laughs> Kazananlar 15 kişi. Yine bir saniye bekliyoruz. Kafamda şemsiye varken. Evet bir saniye, 2, 3 saniye falan oldu. Şuna vurmadan önce güvenli bir.
Ya! Ben de giremeyeceğim. Şaka şaka. Başka yer gelirse ölürüm.
Evet koş koş. Koş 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 koş.
Ay bu sefer yokuş tamam, merdiven değil. Oh, rahatladım.
Oh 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 çıkalım. Ay, düşüyordum.
Parkur gibi.
Adamlar beni aşağıya gitti. Ama düşmedim.
Evet.
Çık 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 çık. Çok hızlı çıkıyorum. Çok hızlı çıkıyoruz. Çıkıyorum çıkıyorum.
Çıkıyorum, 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 çık.
Herkes oraya gitmiş karşıya. Herkes karşıya gitmiş.
Hayır buraya. Tıngır.
Herkes senin yanına gelmiş. Senin yanında ol.
Şimdi ben buradan atlıyorum. Aa!
Ama ben en üste çıktım.
Yalan oldu abi.
Ben en üste çıktım, düştü, atladım. Sonra düştüm. Ay, ay. Aha bitti.
Hadi ben
Aa! Yine kazanan sayısı abartmışlar. Kazanan çok fazla. Bir saniye bekliyorum.
Ya lütfen parkur yapanlar gitmesin.
Ya acaba parkura mı girseydik? Bu ne ya?
Ya bu ne? Bu şey yapıyorlar. Ben çıkacağım ya.
Dur bir dakika.
Hayır ben.
Ah, arkadaşlar şimdi biz bir parkur oyununa girelim gelelim.
Hayır Özlem. Aynen.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Parkur yeni obiye girdik. Oo uzaydayız hem de. İyi arkadaşlar bu sefer Asya gelmedi. Asya bebek gibi ağlak çıktı.
Ya sensin ağlak. Ben saklambaça girmek istiyorum.
Ya arkadaşlara sözümüz vardı ama. Neyse biraz sonra saklambaça gireriz. Şimdi parkur yapalım.
Hadi kim olacak?
Çünkü arkadaşlara parkur dedik al. Aşağıya düşüyordum. Doink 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 doink
Allah, en zoru hile yapan.
doink. Bir dakika boyunca orada oynarım. Arkadaşlar şimdi hemen gireceğim şeye. Çünkü sizi çok tutmayacağım. Sadece parkura girdik diye şey yaptık.
En kötü yerdeyim. Evet, saklambaç çok eğlenceli şu an. Gelmelisin, çok kalabalık.
Adam kalabalık olunca şu kötü oluyor. Ama saklambaç da çok uzun sürüyor bir turu. Neyse geliyoruz. O zaman arkadaşlar biz bir gidelim. Tamam mı? Gelince saklambaçta oluruz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar girdik ama şu an oynayamıyoruz. Sadece izleyebiliyoruz. Çünkü oyun başlamış. Seyir.
Süre Mecburen burayı saklamak zorundayım. Beni izle Emre.
3 dakika var. Neredesin sen?
Ben şu an kutulardayım.
Ha gördüm. Şu kutuların oradasın. Evet. Buldum seni.
Şapka mı? Şap.
Asya arkanda var. Adam geliyor.
Şu
Öldün.
öldüm ya.
Dedim ya sana adam geliyor diye.
Nerede onu söylemedin.
Yakalayan adam geliyordu işte.
Şu an kimi izlesem?
Adam şu an onun arkasından, çocuğun arkasından kovalıyor. Kız var. Kız var. Bu kız havalarda uçuyor. Bu kız zaten havada. Bu kız burada, bu adam burada saklanıyor. Bu burada saklanıyor. Bu kim bilmiyorum. Bu burada kutuda saklanıyor.
Ya sen buraya nasıl çıktın?
Kim?
Bu.
Kim sen? Anne sen misin, baba sen misin? Ne oldu? Tamam. Asya. Açtım. Ya dur, kilitledim mi? Açtım mı ben? Açtım.
Burada.
Ben buradaydım.
Evet. Benim sardım da orada.
Ay. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Bir de oraya sarıcı taktım da.
Asya devam ediyoruz hadi.
Oraya sarıcı taktım da. Tabii.
Neyse. Ya Asya ya bitmedi hala bu. Neyse arkadaşlar biz videoyu kapatalım mı?
Ha.
Asya ya. Senin yüzünden ne yaptık ya? Var hayalet modu olsaydı.
Ne yapayım?
Diğerine geçseydik ya.
Adamı yakaladım.
Neyse ben onun kavgası yaptık ya.
Ay doydum yani ben.
Ya ne yapıyorsun anne ya? Arkadaşlar annem geldi ya. Oyun oynuyorum. Bir şey yapıyor.
Konuşmalı mı oluyor, görüntülü mü?
Görüntülü değil şeyle. Tabletin kamerası da görüntülüyor sadece. Etrafı falan göstermiyor. Yani oyundaki karakterleri gösteriyor. Arkadaşlar annem daha hiçbir şey bilmediği için bu videolar <laughs> hakkında işte direkt tabletteki şeyi gösteriyor.
Çıkacak bir sonraki videoda.
Ekranı. Neyi çıkacaktı?
Uçacaksın.
Ne oldu yani uçacaksam?
Uçacak.
Yuf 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 yuf.
Anne acıktım.
Evet arkadaşlar videoyu kapatalım. Asya yüzünden oynayamadık.
Anne.
Daha like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Karnında kurt oluşuyor.